Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'rifetu men tukbelu rivayetuhu ve men turaddu. Yani burada başlık ne ifade ediyor? Rivayeti kabul edilen ve rivayeti kabul edilmeyen ravileri, kişileri tanımak. Ama şu an zaten öyle bir problem var mı Yasin? Yok.
Evet.
Arapça bir metin gördük mü? Tamam yani. Eyvallah. Yukbelu haberu sikati fi dinihi, yani dini hususunda güvenilir olan kişinin haberi ne yapılır? Kabul edilir. Ve rivayetihi, ve artı rivayet hususunda da güvenilir olacak ki ve huve el adlu ed-dabitu. Buna kişiye ne diyoruz? Adildir, dabıttır. Yani adil ve dabıt olursa bu kişinin haberini ne yaparız? Kabul ederiz.
Evet.
Vel adlu, adil nedir? Huve, yani adıl, daha doğrusu normalde biz adilden bahsediyoruz. Adılden değil, yani o adildeki adalet oldu mu Yasin?
Hı hı.
Çünkü adıl Müslüman olamaz yani. Adil olan huve el muslimu, Müslümandır.
Selam burada mastar olarak bunun mastar olarak söylenmesi e, yani bir mübalağaya mı işaret ediyor? O kişilerin adaletindeki yani.
Evet, yani o, o adam o kadar artık şey ki adalet olmuş. Çünkü Hazreti Ömer için ne diyoruz?
Evet.
Adlun diyoruz yani, tamam mı? Yani o kadar ki adalet ona onda tecelli etmiş ki artık bir adamın vasfı değil de
Hı hı. Selam bu tip hı hı, bu tip kullanımlarda yani mastar geldiğinde hep mübalağaya mı delalet eder?
sanki olmuş. Eğer bilinçli yani oraya yazan adam yani bilerek yazdıysa, yani adam belki Nasır'ın yazacaktı, Nasran yazdı yanlışlıkla.
Yani ne bileyim mesela zalim diyeceğimize zulüm desek filan. Hani o kişinin çok şiddet olduğunu ifade için.
Evet. Daha zalim. Aynen. Huve el muslimu el baligu el aqilu es salimu minel fıskı. Yani bu ilk o üç vasıf olacak, artı bir de fıskı fucurdan da beri olacak. Nasıl? Bir irtikabi kebiretin, büyük günahları işlemeyecek. Ev israrin ala sagiretin, küçük günahları da ne yapmayacak? Israr etmeyecek ki adil olsun.
Etmeyeceğim.
Ve salimu daha neden beri olacak? Min havarimil murueti. Böyle toplum içerisinde kişinin e, mür, yani mürüvvet dediğimiz o
Hı hı. Yani itibar.
karakteri, itibarını böyle sarsacak şeylerden de beri olacak. Tabii ki bu topluma göre değişir. O dönemdeki e, havarimil muruet farklıdır. Şimdiki daha farklı olabilir. Vel muruetu, peki muruet nedir? Hiye taatil mer'i ma yustahsenu. Yani kişiye böyle güzellik, saygınlık kazandıran şeydir. Ve tecennubuhu ma yusterzelu, ve onu rezil edecek, onu alçak düşürecek toplum içerisindeki şeylerden de kaçınmasıdır. Ne gibi? Kel ekli maşiyen, yani böyle bakıyorsun adam e, toplumun içerisinde sokaklarda almış eline dürümü yiyerek gidiyor. Vel bevli fit tariki, affedersin, yolun kenarında hemen işiyor. Min gayri daruretin, zaruret olsa bir nebze ne yapılabilir? Bunlar kabul edilebilir. Zaruret olmaksızın bunları yapıyor. Ve emme dabtu, peki
Selam, Selam bu tip şeylerde bu tip şeylerde yani bir süreklilik mi kastediliyor yoksa adam mesela bunu bir sefer iki sefer yapsa yani bir hayatında bir sefer ayakta yemek yedi yani yürüyerek. Yoksa bunu adet haline getirmesi mi kastediliyor?
o işte birazcık da şeye bağlı, ondan hadis alan talebeye bağlı. Mesela diyelim ki İmam-ı Buhari Hazretleri e, gitti hadis alacak. Adamın bir defa böyle yol, yolun kenarında işediğini görse ondan hadis almaz yani. Yani birazcık da talebeye bağlı veya işte diyelim ki yük hayvanını böyle koşturmak, beygiri mesela. Ne bileyim veya hayvanı işte yakalamak için boş, içinde saman, ot olmayan bir torbayı gösterip sanki içinde bir kandırarak, yani bu gibi şeyler e, şeylere dikkat ederler. Veya kıble tarafına tükürmek, ne bileyim yani bir e, diyelim ki sol elle bir şey yemek, içmek, yani sünnet-i seniyeye e, dikkat etmemek gibi artık o hadis alan ravinin e, çıtasına göre değişebilir. Oldu mu şey Yasin?
Evet. Seydam.
Yani sen böyle yola çıkıp da böyle dört dörtlük böyle
Ya bu bu a- ayakta ayakta yemek yeme meselesi yani aslında çok yaygın olabilecek bir şey de yani herkesin bir iki sefer başına gelmiştir.
ya dedim Yani şu dediğim gibi, yani bu mesele diyeyim ki o dönemde çok ayıp görülüyordu ama şu an toplum içerisinde toplum içerisinde e, her tarafta zaten dönerciler var. Her tarafta zaten insanlar hemen hazır alıp böyle ayaküstü atıştırıyorlar.
Evet.
E, bu artık ne, ne olarak değerlendirilmez? Muruvveti böyle kişinin e, saygınlığını düşürecek şey olarak değerlendirilmez.
Hı hı.
Yani örf ve şeye göre değişebilir.
Evet.
Toplumlara göre. Peki. Ve emme dabtu, peki dabta gelince fehuve itkanur ravi ma yervihi, yani rivayet ettiği şeye böyle ne yapması? Yakinen
Hı hı. Vakıf olması.
e, muttali olması, vakıf olmasıdır. Ve zâlike, bu da bi en yekûne mutayakkizen, uyanık olacak, gayre mugaffelin, böyle gafil olmayacak. Hafizen lime yervihi inkâne yervi min hifzihi, yani hıfzından rivayet ettiğini muhafaza edecek. Ona çünkü imtihan için gelirler, sorarlar, e, rivayet etmediğini sen rivayet etmişsin diye yani denerler. Daha halen zihni sağlam mı?
Evet.
Dabiten li kitabihi inkâne yervi minel kitabı, eğer kitaptan rivayet ettiyse kitabını muhafaza edecek. Sağda, sağdan sola bile rastgele insanların eline geçmeyecek. Çünkü des olabilir, bir takım ibareler silinmiş veyahut da ziyade edilmiş olabilir. Alimen bi ma'na ma yervihi, bir de rivayet ettiği şeyin manasını da bilecek. Ve bima yuhilu el ma'na anil muradi in kana yervu bil ma'na. E, mana olarak rivayet ediyorsa e, o manayı bozacak değil mi? Şeyleri de yani o hadis-i şeriften çünkü hükümler çıkacak, çıkarılacak fukaha tarafında mana olarak rivayet ediyorsa o e, manaya da çok güzel bir şekilde vakıf olması lazım ki yanlış bir takım hükümler oradan çıkarılmasın. Çünkü öyle bir şey yaparsa e, dabıtlığını kaybedebilir. Ve tesbutu adaletu adaletur ravi bir şöhreti, yani ravinin adaleti şöhretle sabit olabilir. Fil hayri ve senai el cemili, kim gibi mesela? Kel eimmetil erbaati ve gayrihim. Mesela diyelim ki dört mezhebin imamı herkes tarafından hayırla yad ediliyor. Övgüler kendileri için, medihler tabii e, illaki e, her alimin kendi zamanında olsun illaki neyi vardır şey Yasin? Bir takım
Hı. Muarızlar vardır.
çekemeyenleri vardır.
E, onlara itibar etmeyiz. Çoğunluk ne demişse biz ona bakarız. Veya sika, gerçek cerh ve tadil e, alimleri ne demiş ona bakarız. Bir takım böyle iftiralara bakıp da e, bir takım birilerinin iftira, iftiralarına kurban gitmeyiz yani. Araştırmamız lazım. <clears throat> Oldu mu?
Evet.
Evet. Ev tadili eimmet e, e, tadilil eimmeti veyahut da alimlerin tadil etmesiyle, ev tadili isneyni minhum veya alimlerden iki kişinin, ev vahidin minhum veyahut da e, bir alimin de tadil etmesiyle o ravinin adaleti ne olur? Sabit olur. Ve yesbutu eddabtu, peki zabıt neyle sabit olur? Bi muvafakati effikati el mutkinine. Eğer ravimiz itkan sahibi sikalara muvaffakat ettiyse demek ki kendisi de nedir?
Hı hı.
Dabıt, ehli dabıttandır. Ve la tedurru el muhalefetu en nadiretu, nadiren muhalefet etmesi ona zarar vermez. Ama fe in kesuret, çok böyle e, muhalefeti çok olursa ruddet rivayetuhu li ademi dabtihi, demek ki dabıt değildir. Ondan dolayı onun rivayeti kabul edilmez. Oldu mu Yasin?
Evet Seyda.
Hukmu, hukmu rivayeti an ehlil bid'i. Peki bidat ehlinden rivayet etmenin hükmü nedir? Turaddu rivayetul mübtedi'i. Mübtedinin yani bidat ehlinin rivayeti kabul edilmez. İnkânet bid'atuhu mükeffireten. Eğer o bid'at ehli bid'attan dolayı, o bid'attan dolayı tekfir edildiyse onun bir defa rivayeti kabul edilmez. Nasıl? Bi en enkera emren mineşşer'i ma'lumen mine'd-dini bid-darureti. Dinin zaruri olarak bilinen hükümlerinden bir tanesini inkar ederse bu adamın rivayeti kabul edilmez. Ev i'tekade aksehu ve nahve zâlike veya da onun tam tersini itikad etse, kel mücessimeti gibi vel kailine bi ademil ilmi el ilahiyyi bil cüz'iyyati, bir de işte Allah-u Teala Hazretleri'nin e, cüz'i meselelere taalluk eden ilminin haşa haşa olmadığını iddia edenlerin e, <clears throat> rivayeti ne yapılmaz?
Hı hı.
Kabul
Edilmez.
edilmez.
Ve emme in kânet bid'atuhu, eğer bid'atı olursa la tucibu el küfre, küfrü gerektirmezse, fe in kâne yestahillu el kezibe, eğer yalanı da helal değil mi?
Hı hı.
Görüyorsa turaddu eydan, yine kabul edilmez. Ve emme in kâne la yestahillu el kezibe, ama yalanı helal görmüyorsa fe tukbelu rivayetuhu, rivayeti kabul edilir. İzâ lem yekun dâiyeten, ancak mezhebine çağrıcı değilse, kendi fırkasına insanları çağırmıyorsa. Liennehu izâ kâne dâiyeten, eğer kendi itikadına, kendi ehline, kendi cemaatine çağırıyorsa fe inne tezyine bid'atihi yahmiluhu ala tahrifi rivayetihi. Çünkü eğer kendi itikat, kendi gibi itikat edenlerin o topluluğa çağırıyorsa o zaman ne yapar? O rivayeti demek ki ne yapmış olabilir? Tahrif etmiş olabilir, değil mi?
Olabilir. Evet.
Yani o bid'atının e, şey yapması böyle fe inne tezyine bid'atihi, yani bid'atını böyle süslemesi ha, yahmiluhu ala tahrifi rivayetihi. Onu neye sevk etmiş olabilir? O rivayet ettiği şeyi
Rivayeti tahrifi.
tahrif etmiş olabilir. Sakınmak lazım. Ve recceha en-Neveviyyü hâzâ et-tafsile. İmam-ı Nevevi Hazretleri bu tafsili ne yapmıştır? Tercih etmiştir. Ve kâle şöyle demiştir. Huve el-ezharu el-a'dalu. Bu en zahir ve en adil olan görüş budur. Ve kavlul kesiri evil ekseri huve kavlul kesiri evil ekseri veyahut da çoğunun sözü de budur demiştir. Ve kayyede el hafiz Ebu İshak el Cozecani el kavle bi kabuli rivayeti gayri edda'iyeti, yani bidat ehlinin kavli alınır ancak kendi mezhebine ne yapmayacak? Yani diyelim ki Şii ise Şiiliğe davet etmeyecek insanları. Bima iza lem yervi ma yukavvi bid'atehu. Yani eğer Şiiler on iki imamla alakalı, işte Ehli Beyt'le alakalı, Hazreti Ali ile alakalı Böyle şeyleri söylerse o, o hususta duracağız biraz yani. Tamam mı? Onu kabul etmeyeceğiz.
Hı hı.
Ama normal diyelim ki dinle alakalı bir şey rivayet etmişler. İtikadi bir mesele değil. Onu Şiidir diye ne yapmayız Yasin? Tamamen silip atmayız yani. Kale İbnu Hacer ve ma kâlehu müttecehun ee, dediği nedir? Müttecehtir. Yani işte insanlar tarafında ne yapılmış? Tevcih edilmiş, kabul edilmiş. لِأَنَّ الْعِلَّةَ الَّتِي رُدَّتْ بِهَا رِوَايَةُ الدَّاعِيَةِ وَارِدَةٌ فِيهِ اَيْدًا. لِأَنَّ الْعِلَّةَ الَّتِي رُدَّتْ بِهَا رِوَايَةُ الدَّاعِيَةِ وَارِدَةٌ فِيهِ اَيْدًا.
Yani Seydam biz e, yukarıda üç üç kademe sayarken üçüncü kademede hani dailerin rivayetini de şey yapmadık, kabul etmedik. Bu kişi dailik yapmasa ama rivayet ettiği şeyde kendi mezhebini takviye eden bir şey olsa bu da zaten dailiktir.
Evet, o, o da yine ne yapılmaz? Kabul edilmez yani.
İ- İbn Hacer bunu diyor yani.
Peki. Meratibul cerh ve tadili. Tabi tadil ve cerhin neyi vardır? Mertebeleri vardır. Kad evdaha el Hafiz bin Hacer fi kitabihi Takrib-i Tezhib isimli kitapta açıklamıştır. Neyi? Meratibe el cerh ve tadili fe cealeha isnetey aşrete mertebeten, iki mertebesi var demiş. on iki mertebesi. Es-sahabetu radıyallahu teala anhum, en üst derecedeki sınıf kimdir? Sahabedir.
Hı hı.
Men ukkide medhuhu bi ef'ale, ef'ale vezniyle methedilenler.
Yani yani Seydan birinci sırada sahabeyi saydı da sahabe zaten yani cerh ve tadile girmiyor yani.
Yani en üst seviyede onlar. Yani tadil, tadillikte en üst seviyede kim var?
Evet. Evet, sahabe.
Sahabe-i kiram var. Evet. E, ikinci sırada da ismu tafdil kalıbıyla taf, e, methedilenler ke evseku ke evsekin nasi nasi ev bi tekrari es-sıfati lafzen, yani lafzen sıfatın tekrarı ke sikatun sikatun ev manen yahut da mana bakımından sıfatın tekrarı ke sikatun hafizun gibi Üç, men ufride bir sıfatın, tek sıfat kullanılan, mesela diyelim ki yukarıdaki çift sıfatlı olan tek sıfatlıdan daha üstündür ke mesela sıkatun, ev mutkinun, ev septun, ev adlun, bunlar da şu alttaki gruptan üstündürler.
Hı hı.
Dört, men kasura ammen kablehu kalilen, az bir şey e, bir üst dereceden aşağıda kalıyorlar ke sadukun ev la be'se bihi ev leyse bihi be'sun gibi. Beşincisi men kasure anid dereceti errabiati ve yuşaru ileyhi bi sadukun seyyi'ul hifzi ev sadukun yehimu ev lehu evhamun ev yuhti'u ev tagayyere bi ahirihi, ömrünün sonunda biraz değişikliğe uğramış adam. Ve yeltahiku bizalike men rumiye bi nev'in minel bid'ati, ee, yani bidatçı diyenler de buraya ilhak edilmiş ki teşeyyü'i vel kaderi vel ircai, bu e, gruplar, bu sınıflar, bu bid'at ehlileri de buraya ilhak edilmiştir. Altıncısı men leyse lehu minel hadisi illa el kalilu ve lem yesbut fihi ma yutraku hadisuhu li eclihi ve yuşaru ileyhi bi lafzi makbulun hadisu yutaba'u, yani makbulun haythu yutaba'u, afwan, yani ne oluyor mesela? Adamın
Yani mütabi olursa kabul ediliyor.
evet. Ve illa felleyyinul hadisi gibi, yani bunlar altıncı derecedeki grup.
Hı hı.
Yedinci derecedeki men rava anhu ekseru min vahidin ve lem yuvessak, yani bir kişiden fazla kendisinden rivayet eden olmuş ancak kendisini ne yapmamışlar? Tevsik etmemişler.
Evet.
Ve yuşaru ileyhi bilafzi mesturun ev meçhulul hali. Sekiz, men lem yuced fihi tevsikun li mu'teberin, muteber bir kişi tarafından bir tevsik bulunmamış. Ve ca'e fihi tad'ifun ve lev lem yufesser, tefsir edilmemiş olsa da. Ve ileyhi el işaretu bi lafzi daifun. Bunlar sekizinci grup. Dokuz, men lem yervi anhu gayru vahidin, bir kişiden fazla ondan rivayet etmemiş. Ve lem yuvessak ve yuşaru ileyhi bi lafzi meçhulul ayni ey la yu'rafu indel muhaddisin. Muhaddisler tanımıyor.
on. Men lem yuveffek elbettete ve du'ife ma'a zâlike biqadihin, artı bir de cerhedilmiş ve yuşaru ileyhi bi metrukun ev metrukul hadisi ev vahil hadisi ev sakitun sakitul hadis yani. on. On birinci grup men, men uttuhime bil kezibi, yani yalan söyleyebiliyor, töhmet altında. Ve yuqalu fihi muttehemun ve muttehemun bil kezibi ey muttehemun bi taammudil kezibi bi en yekzibe fil hadisi la ala veci taammudi ve takassudi, yani burada kast etmese de, kasten söylemese de velakin yeksuru minhu hatta yuttehemu bi taammudihi, yani kasıtlı söyleme ama o kadar yalan söylemiş ki artık insanlar diyor ya bu herhalde kasıtlı söylüyor böyle. On ikincisi men utlika aleyhi ismul kezibi evil vad'i ki kavlihim kezzabun, en sonuncu en alt grup, ev vadda'un ev ma ekzebehu. Bu kalıplarla gelenler de en son sırada yer alıyor. Peki. Burada noktalayalım şey Yasin.
Selam, şuraya kadar okuyalım isterseniz. Bu okuduklarımızın devamı bir yarım sayfa kadar.
Bitiyor mu?
E- Evet evet oradan başka konuya geçiyor.
Tamam. Peki. Peki. Femen kâne minel mertebeti es-sâniyeti ve sâliseti, zaten birinci mertebe eyvallah. İkinci ve üçüncü mertebeden olanlar fehadisuhu makbulun, hadisleri makbuldur ve galibuhu fis sahiheyni, ki bunların hadislerinin çoğu da zaten sahihlerde geçer. Ve men kâne fi dereceti er-rabi'ati, dördüncü derecede olanlara gelince fevve makbulun, evet eydan o da kabul ediliyor. Ve kabuluhu fil mertebeti es-saniyeti ve huve ma yuhassinuhu et-Tirmiziyyu, İmam Tirmizi hadisuhu hasenun demiş. Ve yeskutu aleyhi Ebu Davud, Ebu Davud ise sukut etmiştir. Ve men kâne fil hâmiseti ve sâdiseti, beş altıncı derecede olanlara gelince fe in taaddedet turukuhu, hadislerin yolları böyle taaddüt ederse ve takavva bi mutabi'in ev şahidin, kuvvetlendirilirse fehasenun li gayrihi derecesine çıkar ve illa femerdudun, Eğer öyle bir şey olmazsa hadisleri kabul edilmez. Ve mâ kâne mine sabi'ati ile ahiril meratibi yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki olursa fedaifun ala ihtilafi derecati da'fi. Tabii o derecelere göre işte sekiz, dokuzdan daha iyi, on, dokuzdan daha zayıf diye öyle gider.
Evet.